Sahibiyle ilgili çok şey anlatır. Duvarlar bile konuşur. O ev üzgün mü? O ev kızgın mı? O ev mutlu mu? Gerçekten bunu o evin havasından anlarsınız. Ve bunun için ne yapılabilir? Biz kendi evimiz, mekanımızı koruyabiliriz ama gelen kişileri sınırlayamayabiliriz ya da dediğiniz gibi birisi negatif enerjisini etrafa salabilir.
Evet.
O zaman tabii ki bir temizlik yapmak, bir enerji temizliği yapmak çok önemlidir. Bu zaten bütün kültürlerde binlerce yıldır yapılagelmiş bir ritüeldir. Mesela eskiden beri evlerde adaçayı yakılırdı. Günlük ağacının günlük otları yakılırdı. Bu tamamen mekanın enerjisini temizlemek için. Ondan sonra sesin enerjisi de çok yüksektir. Frekans yaratır. O da bir enerji temizliğidir. Mesela Uzak Doğu'da Tibetlilerin bir çanağı vardır. Bizim havanlara benzer, böyle sarımsak falan dövdüğümüz metal havandır.
Evet.
Bir tokmağı vardır. O tokmakla böyle bütün evin içinde gezerek, mekanlarda gezerek enerji temizliği yaparlar. Biz bunu tabii ki şey de yaparız. Yani iki tencere kapağıyla tak tak gezer, çok hoş bir ses değil belki ama el çırparak yapabiliriz. Yani el çırparak bütün evinizde dolaşıp yapabileceğiniz en kolay şey. El çırparak ve bunu yaparken de aslında nasıl bir niyet ya da bir bilinç dışı bile olsa bir düşünce oraya o kasvetli havayı verdiyse biz de iyi niyetle bütün kötü niyetli düşüncelerden, bütün negatif alanımı bütün negativiteden temizliyorum diye el çırparak evde gezebiliriz.
Hı hı.
Bunlar çok kuvvetli.
Çok güzel bir şey.
Yani ve hepsinin de aslında bazen insanlar batıl inanç zannedebiliyor bu tür şeyleri. Bunlar şimdi çok güzel teknoloji gelişti, artık bilimsel olarak kanıtlanabilen şeyler.